Anne figürü şefkatin, koruyuculuğun ve sevgisinin sembolüdür. Rüyalarda anne görmek, bilinçaltımızın bizlere verdiği önemli mesajlardan biri olabilir. Peki, bu rüya ne anlama gelir? Rüyanızdaki annenin durumu, sizin ruh haliniz ve hayatınızdaki mevcut durumla doğrudan bağlantılı olabilir. Rüyada anne görmek, kişinin güven ve huzur arayışının bir belirtisi olabilir. Anne figürü genellikle koruyuculuk ve destek anlamına gelir. Ancak annenin rüya içindeki tavırları rüyanın anlamında belirleyici bir faktördür. Anneyi ne şekilde ve hangi ruh halinde gördüğünüz, bu rüyanın sizin için taşıdığı anlamı değiştirebilir. Anneyi mutlu görmek, huzurlu bir hayatın ve aile mutluluğunun işareti olabilir. Ayrıca kişinin iç huzura kavuşacağı bir döneme gireceğini gösterir. Annenin sizi koruması manevi destek gördüğünüz anlamına gelir. Hayatınızdaki güçlü bağlara ve sizi koruyup kollayan insanlara işaret eder. Annenin sizi sevmesi, çevrenizde sizi destekleyen insanların olduğunu ve yalnız olmadığınızı gösterir. Ayrıca aile bağlarının güçleneceğine dair bir mesaj olabilir. Anneyle konuşmak, iç dünyanızda huzur bulacağınız ve sorunlarınıza çözümler üreteceğiniz bir döneme girdiğinize işaret edebilir. Anneyi üzgün görmek, vicdan azabı veya yanlış yapmaktan duyulan korkuyu ifade edebilir. Yakın zamanda bir hata yapmış olabilirsiniz ve bunun sonuçlarıyla yüzleşmekten kaçınıyor olabilirsiniz. Annenin hasta olduğunu görmek, ailevi sorunlara veya bilinçaltınızdaki kaygılara işarettir. Aynı zamanda annenizin gerçek hayatta yardıma ihtiyacı olup olmadığını kontrol etmeniz gerektiğini gösterebilir. Annenin sizden uzaklaştığını görmek, ihmal edilmişlik hissini yansıtabilir. Hayatınızda bir boşluk hissediyor olabilirsiniz veya sevdiğiniz insanlarla aranıza mesafe girdiğini düşünebilirsiniz. Anneyi ağlarken görmek, derin bir üzüntü veya pişmanlık içinde olabileceğinizi gösterir. Aynı zamanda anneye duyulan özlemi ve geçmişte yapılan hataların etkilerini yansıtabilir. Anneyle tartışmak, iç dünyanızda kendinizle olan çatışmalarınızı simgeleyebilir. Hayatınızda bir konuda kendinizi suçlu hissediyor olabilir ya da bazı kararlarınızdan emin olamayabilirsiniz. Psikolojik olarak anne figürü bilinçaltımızdaki güvenlik, sevgi ve korunma ihtiyacını temsil eder. Anneyi rüyada görmek, kişinin stres ve kaygılarından uzaklaşma ihtiyacı duyduğunu gösterebilir. Ayrıca geçmişte yaşanan travmaların veya özlem duyulan bir ilişkinin bilinçaltında yankı bulması olabilir.
Dini açıdan rüyada anne görmek manevi rehberliğin arttığını ve kişinin maneviyatının güçlendiğini gösterebilir. İslamiyet'te anne cennetin anahtarı olarak görülür ve bu tür rüyalar kişinin dini inancını kuvvetlendirmesi gerektiğine bir işaret olabilir. Ezoterik bakış açısına göre anne figürü dişil enerjiyi ve içsel rehberliği temsil eder. Rüyada anne görmek içsel huzuru arayışınızı ve sezgilerinizin güçlendiğini gösterir. Anne rüyada belirdiğinde size önemli bir mesaj veriyor olabilir. Bu mesaj, duygusal ihtiyaçlarınızı anlamanızı, sevdiklerinize daha fazla zaman ayırmanızı ya da geçmişle ilgili bir konuyu çözmenizi gerektirebilir. Sizin gördüğünüz anne rüyası nasıldı? Yorumlarda paylaşın.